Arkadaşlar selamlar. Bu derste maliyet hesaplaması hakkında konuşacağız. Ee, bir ürün bulduk. İpek makyaj temizleme pedi. Aynı üründen devam edelim. yetmişlisi tekrardan yine. Ee, tabii bu ürünün teklisi ile onlusu farklı farklı ürünler oluyor. Bunun altını çizmek lazım. Biz bu e, videoda, bu eğitim videosunda teklisinin üstünden gideceğiz. Marka İpek arkadaşlar. Hemen Google'dan ipekpamuk nokta com'a yazıyoruz. Ürünümüzün üreticisinin ana sayfası çıkıyor. Kontak diyoruz, iletişim diyoruz. Burada ofis veyahut da fabrikayı arıyoruz arkadaşlar. Diyelim ki aradık. Diyelim ki bin adetten adet başına üç T L fiyat aldık arkadaşlar. Burada Excel'imizi açıyoruz. Ürün tedariki üç T L diyoruz arkadaşlar. Adamla anlaşıyorken kardeşim diyor, nakliye de sizden olacak. Nakliye de iki yüz T L tutar diyor. Buraya iki yüz T L diyoruz. Depo kirası arkadaşlar veya ofis kirası da diyebilirsiniz. Diyelim ki beş yüz T L. Eğer sizin tek bir ürününüz var ise buraya beş yüz T L diyorsunuz. Eğer iki adet ürününüz var ise, ticaretini yaptığınız iki adet ürün var ise burada kira maliyeti iki adet ürünün üstüne yükleneceği için kiranın yüzde ellisini buraya yazıyorsunuz. Yani iki yüz elli. Diyelim ki bizim on adet ürünümüz var. Kiramız da beş yüz T L. E, şu an hesabını ettiğimiz ürünün kira maliyeti, kira beş yüz ise beş yüz bölü on yani elli T L diyelim. Bu ürünün kira maliyeti elli T L arkadaşlar. Yani depolanma maliyeti elli T L bin tanesinin. Depo fatura arkadaşlar veya ofis fatura da diyebilirsiniz. beş yüz T L. E bizim yine on adet ürünümüz var ise diyelim. E, şu an hesabını ettiğimiz ürünün depo fatura maliyeti yine elli T L olacaktır. Eğer bu e-ticaret işlemlerinizle ilgilenen bir arkadaşınız var ise onun buraya maliyetini yani maaşını giriyorsunuz arkadaşlar. Ama şu an ilk aşamada bir eleman almayacağımız için ben burayı boş bırakıyorum. Paketleme arkadaşlar, ben P T T ile çalışıyorum ve P T T'den ücretsiz poşet alabiliyorum arkadaşlar. O yüzden burada paketleme maliyeti sadece bant maliyeti. Onu da sıfır nokta on T L diyelim. Yani ürün başına sıfır nokta on T L. Kargo maliyeti arkadaşlar şu anki takvimde dört nokta sıfır yedi artı K D V. Bunu da hesaplayacağız az sonra. Komisyon arkadaşlar satış fiyatına bağlı olduğu için bunu en son yazacağız.
Reklam maliyeti arkadaşlar değişiyor tabii ki. Eğer ürün katalogdan bir ürünse ve ürün çok satan bir ürünse reklama ihtiyacı olmayabiliyor. Ama her halükarda ben bir bin adetten yüz T L buraya reklam maliyeti gireyim. Ürün katalogdan ve çok satan bir ürün olsa dahi yüz T L gibi az bir reklam maliyetiyle ürünün satışlarını arttırabilirsiniz. İade arkadaşlar ben yüzde beş iade olacağını tahmin ediyorum. bin adetten yüzde beş iade olsa elli adet iade kargo olacağı anlamına geliyor bu. Çıktı ve barkod masrafı arkadaşlar. Bizim ofisimizde çıktı makinesi olduğu için ya aşağı yukarı sıfır nokta iki T L'ye ürünümüzün barkodunu çıktı alıyoruz. Ürün başına sıfır nokta iki T L'den çıktı alabiliyoruz. K D V'yi de arkadaşlar en son ekleyeceğiz. Çünkü K D V de satış fiyatına bağlı. Şimdi ürünümüzün giderlerini hesaplamış olduk arkadaşlar ama bu e, önemli değil çünkü ürün başı maliyet hesaplaması çok önemli. Hemen ürün başı maliyetini hesaplayalım. üç T L. E, ürünün bin tanesini iki yüz T L nakliye ettik. Hemen hesap makinemizi açıyoruz. iki yüz bölü binden sıfır nokta iki T L bizim ürünü depomuza getirme maliyetimiz arkadaşlar. Ürün başı sıfır nokta iki T L'ye nakliye masrafını girdik. Depo kiramız beş yüz T L idi. E, on adet ürünümüz olduğu için e, bu ürüne elli T L kira masrafı yazdık. Hemen hesap makinemizi açıyoruz. elli T L bölü bin yaptığımızda sıfır nokta sıfır beş T L bu ürünün depolanma maliyeti var arkadaşlar. E, yine aynı hesaptan burada sıfır nokta sıfır beş T L yine aynı ürünün deposunun elektriği, suyu gibi, interneti gibi masrafları var arkadaşlar. E, personelimiz olmadığı için burası yine boş bırakıyorum. sıfır nokta on T L bant maliyeti zaten ürün başı maliyetti. Yine bunu da yazmış olduk. dört nokta sıfır yedi artı K D V arkadaşlar hesaplıyoruz. dört virgül sıfır yedi çarpı bir nokta on sekizden dört nokta seksen bir ürünü kargolama maliyetimiz dört nokta seksen T L arkadaşlar. Komisyonu yine en son gireceğiz. yüz T L reklam bütçesi ayırmıştık. Ürün katalogdan dahi olsa yüz T L reklam bütçesi ayırmıştık. Ayırmasak da eğer ürün gidiyorsa reklam yapmasanız da olur ama reklam yaptığınızda ürünün satışlarının artacağını bilin arkadaşlar. Biz buraya yüz T L reklam bütçesi girmiştik. Hemen buradan yüz bölü bin yapıyoruz.
sıfır nokta bir arkadaşlar. sıfır nokta bir T L reklam maliyetimiz var. İade elli adet olacağını tahmin etmiştik. Acemi satıcılarımızın birçoğu iadeyi hesaba katmıyor arkadaşlar ama iade bir şekilde oluyor. Ve iadenin kargo maliyetleri bize ait. Bu yüzden iadeleri hesap etmek mecburiyetindeyiz arkadaşlar. elli adet iade olacağını tahmin etmiştik. dört nokta seksen T L gibi bir iade kargo masrafı olacaktı. Hemen hesaplıyoruz. elli çarpı dört nokta seksenden toplamda iki yüz kırk T L, e, onu, onu başka bir yere yazalım. Toplamda iki yüz kırk T L iade olacak arkadaşlar. E, bin adetten hemen hesap makinesini açıyoruz. iki yüz kırk bölü bini yazdığımızda arkadaşlar ürün başına sıfır nokta yirmi dört T L iade masrafı olacak arkadaşlar. Çıktı ücreti de yine, e, ürün başına olduğu için onu da böyle yazıyoruz. Ürünün satış fiyatı on altı elli arkadaşlar. Buradan Excel'imizi açıyoruz. Satış fiyatı on altı elli idi. Komisyon da yüzde on altı diyelim arkadaşlar. iki nokta altmış dört T L komisyon maliyeti var. Bir de burada K D V var arkadaşlar. on altı virgül elli çarpı on sekiz bölü yüz yaptık arkadaşlar. iki nokta doksan yedi de K D V'si var arkadaşlar. Ürünü alırken arkadaşlar üç bin T L'lik alışveriş yaptık. Ee, burada hemen üç bin T L'nin de yüzde on sekizini bulduktan sonra hemen hesaplayalım. üç bin T L'lik alışverişi yaptık. Çarpı on sekiz bölü yüz. Toplamda beş yüz kırk T L K D V ödemişiz arkadaşlar ürünü alıyorken. bin adet aldığımız için ürün başı maliyeti hesaplıyoruz ya. bin adet aldığımız için sıfır nokta elli dört T L arkadaşlar buraya yazıyoruz. T L. Sonrasında bu iki nokta doksan yediden sıfır nokta elli dördü çıkartıyoruz arkadaşlar.
iki nokta kırk üç çıktı. E, toplamda ürün başına iki nokta kırk üç T L K D V ödeyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu K D V hesabını ben de ilk dönemlerimde anlarken birazcık zorlanmıştım. Hemen size özetleyeyim. Ürünü sattığımız fiyat aldığımız fiyattan fazla olduğu için doğal olarak ürünü satarkenki yüzde on sekiz alırkenki yüzde on sekizden fazla çıkıyor. Ee, biz de bu aradaki farkı devlete K D V olarak ödüyoruz arkadaşlar. Ürün başı hesap yaptığımız için de çıkan farkı bine böldüğümüzde ortaya iki nokta kırk üç T L çıkıyor. Bunların hepsini topluyoruz arkadaşlar. Ürün başı maliyetin hepsini hesap ettiğimizde, yani şunları artı ürün başı K D V ödeyeceğimiz K D V'yi hesap ettiğimizde ortaya on üç T L seksen bir kuruş çıkıyor. Ürünün satış fiyatı on altı elli idi. on altı elli eksi on üç seksen bir yaptığımızda ortaya iki nokta altmış dokuz T L çıkıyor arkadaşlar. iki nokta altmış dokuz T L bizim bir üründen edeceğimiz kârdır arkadaşlar. iki nokta altmış dokuz T L çok iyi bir kâr oranı değil arkadaşlar. Burada işin içine günde kaç adet kargo yaptığımız giriyor. Eğer yüz adet kargo çıkartıyorsak günde iki yüz altmış dokuz T L'den ayda, e, sekiz bin yetmiş T L kar bırakıyor arkadaşlar. Burada depo kirasını ve fatura masraflarını hesap ediyorken bunun gibi on adet ürünümüz olduğunu hesap etmiştik. Bunun gibi on adet ürünümüz eğer varsa a-, ayda seksen bin yedi yüz T L gibi bir kar bırakıyor arkadaşlar. Bunun gibi on ürün bir ayda seksen bin yedi yüz T L iyi bir sayı arkadaşlar.